Oo.
Oo Kamiyo.
Boynuz kulağa geçti. Onu bir haber vereyim ihtiyara da kanka, ben rest atmadım. İki tane şeyim var, gourdum var. Tekte geçer miyim, ne diyorsun? Yemeğe gideceğim zaten.
<laughs>
Kolay boss'muş ya duyduğuma göre. Ne diyorsun?
Kanka. İlk 5'te.
Ne attı lan bu? Abi.
Protez mrotez her şeyi kullanıyor kanka bu. Çok sıkıntı çar.
Oha.
Shinobi ya bizim gibi.
Hayırdır? Oha! MİKİRİ ATTI BANA.
<laughs>
Ne?